Evet, beceri temel ünite değerlendirme 2 soru 1. 5. sınıf öğrencisi Eylül sosyal bilgiler dersinde ilk çağ uygarlıklarının ekonomik faaliyetleri konulu bir araştırma ödevi almış. Kütüphaneye giderek konu hakkında çeşitli kaynaklardan bilgi edinmiş ve defterine not alarak sunum haline getirmiş. Ödevini sınıftaki arkadaşlarına sunan Eylül arkadaşlar tarafından bilimsel araştırma basamaklarından birine uygun davranmadığı için eleştirilmiştir. Bilimsel araştırma basamakları verilmiş. Buna göre Eylül'ün eleştirilmesine neden olan bilimsel araştırma basamağı aşağıdakilerden hangisidir demiş sorumuza. Şimdi ne yapmış? Konuyu belirlemiş. Sıkıntı yok. Kütüphaneye gittiği için araştırma konusu hakkında bilgi edinmiş. Tabii not olarak sunum haline getirdiği için derlemiş. Not almış. Sıkıntı yok. Yani 1, 2, 3, 4'te sıkıntı yok ama kaynakça vermiş mi? Vermemiş. Kaynakça belirtmediği için 5. basamakta hata yapmıştır. Dolayısıyla D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. İkinci soru 4 Ocak'ta Elazığ'ın Sivrice ilçesinde meydana gelen deprem sonrasında sosyal medya ve televizyon gibi kitle iletişim araçları üzerinden yardım kampanyaları düzenlendi. Telefonlara gönderilen SMS'ler, televizyonlarda yapılan programlar ve duyurularla birlikte yurdun dört bir yanında hayırsever vatandaşlar yardım kampanyasına destek oldu. Toplanan parayla depremzedelerin tüm ihtiyaçları karşılandı. Verilen habere göre teknolojiyle ilgili yargılanan hangilerine ulaşılabilir? Tabii büyük kitlelere ulaşma imkanı sağlıyor. Niçin? Kitle iletişim araçları yardım kampanyası düzenleniyor ve bu kampanyaya destek veriliyor. Bu da büyük kitlelere ulaşma imkanı sağladığını söyleyebiliriz. Birlik ve dayanışma duygularını güçlendiriyor. Tabii insanların kampanyaya destek olması birlik ve beraberlik, yani dayanışma duygularını güçlendirdiğini söyleyebiliriz. Kimlik hırsızlığı gibi sorunlara yol açtı. Yol açmaya açıyor ama burada vurgulanmış mı? Vurgulanmamış. Dolayısıyla 3 yanlış, 1 2 doğru olduğundan B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Üçüncü sorumuz Thomas Edison'un 999 denemeden sonra yaptığı birinci deneyde ampulü bulmasıyla ilgili olarak şöyle bir soru yöneltilmiştir. 999 kez hata yapmanıza rağmen birinci deneyi yapacak gücü nereden buldunuz? Edison şunu yanıtı vermiştir. Ampulün icadı 1000 aşamalı bir süreçte hata gibi görünen ilk 999 aşama birinci ve son aşamaya götüren öğrenmelerle doluydu. Buna göre bilim insanlarının özellikleri ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Zorluklar karşısında pes etmezler doğru. Kararlı ve azimlilerdir doğru. Hata yapmaktan korkmazlar doğru ama burada verilen bilgilere göre olaylara taraflı yaklaşmaları söz konusu değildir. Dolayısıyla C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Dördüncü soru görselde verilen bilgilere göre hangileri söylenebilir? Genel olarak kullanan kişiler daha çok sosyal medyaya vakit ayırmakta. Baktığımız zaman internet kullanan kişiler sosyal medyaya 2 saat 51 dakika ayırıyorlar. İnternet kullanıcılarının %93'ü video seyrediyor. İnternet tabii video için sosyal medya araçlarına girmeleri lazım. Dolayısıyla genel olarak kullanan kişiler daha çok sosyal medyaya vakit ayırıyorlar ifadesi doğru mudur sevgili arkadaşlar? Doğrudur. İnsanlar tarafından en çok kullanılan teknolojik araç televizyondur diyor. Arkadaşlar baktığımız zaman İnternette geçilen ortalama 7 saat 29 dakika, televizyon 3 saat 5 dakika. Dolayısıyla teknolojik araç televizyon değil, internettir. Akıllı telefon olur, bilgisayar olur. Dediğim gibi internette 7 saat 29 dakika geçiriliyor. Dolayısıyla ikinci öncül yanlış. Erkeklerde genel olarak kullanım oranı kadınlardan daha fazla. Erkekler %81.8, kadınlar 68.9 doğru. Dolayısıyla ikinci öncül yanlış. 1 ve 3 doğru olduğundan sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.